Hayırlı işler ustam.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Şu Dubai çikolatalarını taksitle veriyor musunuz?
He? Taksitle mi? Taksitle çikolata mı olur ya?
Niye olmasın usta? Her basit şeyin taksidi oluyor da Dubai çikolatasının taksidi olmaz mı?
Şaka yapıyorsunuz herhalde. Şaka değil mi?
Yo, gayet ciddiyim. Hem bu ekonomik sıkıntıda insanlar tek seferde Dubai çikolatasına 250 lira verecek değil herhalde. Onun için taksit soruyorum.
Sen de haklısın hemşerim. Bizde taksit olayı yok. İleride bir pastane daha var. Oraya soru ver.
Tamam ustam, teşekkür ederim. Sağ olasın, zamanını aldım.
Vay be! Bir çikolatayı bile taksitle soruyorlarsa bittiğimizin resmidir. Ah ulan ah Dubai çikolatası. Sen neymişsin? Türkiye'yi bırak, dünyadaki gündemleri unutturdun. Hangi birini sayayım? Cinayetleri mi? Tacizleri mi? Katilleri mi?
Kötüler tanımaz ne kitap ne yasa. Dünyada savaşlar artık son bulsa. Firavun'a ne söylemiş ya Musa?